Nasılsınız?
İyiyiz vallahi, siz?
İyiyiz biz de, teşekkürler. Öncelikle geçmiş olsun diyelim.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bir kötü bir olay atlattık diyebiliriz
Aa,
Birkaç gün oldu galiba.
aslında.
daha yeni, evet, daha yeni negatife döndüm. Öyle Şebo'yla da görüşemiyorduk. Birlikte yemeğe çıktık. Siz de bastınız, sağ olun.
Geçmiş olsun diyelim. E, aşılarınız olmanıza rağmen Covid geçirdiniz.
Abi geri gelseniz oğlum.
Nasıl geçirdiniz? Ayakta mı geçirdiniz? Rahatsızlık
Ya
Biraz geri.
nedir?
şöyle tam grip gibi geçirdim.
Biz de öğrenelim.
İlk iki gün böyle ateşim çıktı.
Anne.
Sonra yavaş yavaş her geçen gün daha iyiye gittim. Bence aşıdan dolayı. Çünkü Ezgi falan da hepimiz aynı anda kaptık.
Evet.
Hepimiz aynı belirtileri gösterdik. Yani böyle her gün biraz daha iyiye gittik. Kolay geçti.
Geçmiş olsun.
İşte sonra ben geçirince de benle buluşmaya başladı arkadaşlar. <laughs>
Siz
Siz nasılsınız Şebnem
Madem
nasılsınız Şebnem Hanım?
Hanım?
atlattı dedik bir görelim yazık ya. Ee, şey, bu arada çok seviniyorum yani kolay atlatmasına. Ben de iki tane aşısını düzenli olarak olmuş olmasına bağlıyorum.
Evet. Kesinlikle öyle. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim. Sizin yeni sezon, sizin yeni diziniz.
Evet, gerçekten öyle.
Neler söyleyeceksiniz? Önce siz söyleyin Şebnem Hanım.
Evet.
Sinem Uslu, siz ve kadroda birçok daha oyuncu var.
Aynen öyle. Ee, yeni sezonda e, Fox'ta dizimiz sanırım Ekim sonunda başlayacak. Ee, çok da tatlı bir kadromuz var. Çok sevdiğim Sinem Ünsal, e, Burak Yamantürk ve şahane başka oyuncularla oynuyorum.
Evet.
Bize yeni dizi heyecanı. Enis'in de dizisinin yeni sezonu başlıyor.
Yeni sezon. Evet.
Aynen.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben çok seviyorum. Bizim ekibimiz şahane. Uf, bu klişe cümleden hep utanırım.
Aile olduk artık.
Hala da söylüyorum.
Evet.
Set ortamı çok güzeldi.
Ama gerçekten olağanüstü oyuncularla oynuyoruz. O yüzden biz çok mutlu çalışıyoruz. Sadece benim Covid olmam çok e, bir şeyleri engelledi. on beş gün sete girememem falan. Ama hemen hızlı hızlı çektik. İşte ben de dokuz Eylül'de dizinin ilk bölümünü yayınlıyoruz.
Dizini, dizide ilk sezondaki köşk satıldı mı yoksa o köşkte hikaye devam edecek mi?
Hayır,
Vay, nasıl takip
Ha,
devam ediyor.
ettin?
Satılırsa biz ne yaparız? Allah korusun.
ben kiralık
<laughs>
<laughs> Gece konuya taşınmışsınız abi.
yazısı gördüm de bir buçuk ay önce orada.
Kiralık mı? Allah Allah.
Ev sizinmiş.
Ondan dolayı merak ettim.
Gene ortalığı karıştırdın ha.
Hayır, merak ettiğim için size sormak.
Allah korusun, devam ediyoruz. Benim odam duruyor yani.
Maşallah maşallah ya canım, biz de beğenerek izliyoruz.
İlk sezon da çok kısa sürede sevildi hem karakteriniz hem dizi.
Evet, evet.
Size gelen tepkiler nasıl merak ediyorum.
Ya çok iyi. Biraz seyirci, biraz seyirci yadırgadı beni ilk bölümlerde ama bunu çok bekliyordum doğruyu söylemek gerekirse. Enis komedyen diye görülüyor falan filan.
Evet.
Ama yapımcıya da söylemiştim. Yani üçüncü bölümde ben bunu rayına oturtacağım. Millet alışacak falan dedim. Gerçekten de öyle oldu. Seyirci alıştı rolüme ve bayağı da sevildi. O da bana çok iyi geldi. Değişik bir şey yapmak da çok iyi geldi. Artık hep aynı şeyleri yapmak bir zaman sonra insanı bayıyor gerçekten.
Kesinlikle.
O yüzden bana ilaç gibi geldi doğruyu söylemek gerekirse.
Kesinlikle. Sizin de e, dijital platformda bir projeniz daha vardı Ahmet Mümtaz Taylan'la.
Evet, bu sene eş zamanlı iki dizim aynı anda Ekim sonunda yayına girecek.
Evet.
Bir tanesi dediğim gibi Fox'taki Elbet Bir Gün. Diğeri de Gain'deki başrollerini Erdal Beşikçioğlu, Hatice Aslan ve Elit İşcan'la paylaştığım Hamlet.
Evet.
Hem dijitalde hem televizyonda. E, ikisinde de şansım. Aslında Enis'i dinlerken biraz önce şey diye düşündüm. Ben de çok zor bir rol oynayacağım. E, televizyondaki dizide özellikle.
Şahane bir şey oynuyor.
Nasıl bir karakter olacak peki biraz daha bahseder.
Şahane.
Pek benim de kendimde düşünmekte zorlandığım, daha önce de pek yapmadığım gibi bir şey. Elimden geleni yapıyorum. İnşallah ben de Enis gibi hemen.
Detay vermiyor.
Birçok farklı rolde gördük. Uçuk noktalar geliyor aklımıza
Evet, doğru söylüyor. Hep de
Berkay az geri
şu an.
böyle çok haklısın bu arada.
gelsene be.
Hep de diyorum ki ay bugüne kadar hiç böyle oynamamışım.
Hepsini oynadınız.
Şanslıyım herhalde gerçekten. Maşallah ne diyeyim.
Aslında şey de hani her yaş grubundaki rolleri dahi oynamıştınız mesela.
Bu seferki en havalı.
İlk e, Uğur Yücel'le beraber oynadığınız mesela.
Evet yani benim öyle renkli oldu aynen. Yani yaşım çok küçükken büyüklerini oynadım.
Diğerleri evet.
Büyümüşken daha küçük birini oynadım. Bu konularda şanslıyım galiba.
Aslında oyuncuların da hani hep tek tük e, roller yerine biraz daha farklı roller oynaması da kendi açısından da iyi olabilir diyebilirim.
E, e, öyle geçen Nevra Serezli ile karşılaştım. Bana onu söyledi. Ne kadar şanslısın. E, yapımcı sana bu rolü vermiş dedi. Gerçekten herkes her oyuncuya denk gelmiyor. Hep aynı roller gelebiliyor. Şanslıyız galiba, evet.
Tamam. Peki var mı başka soru?
Peki e, güzel de bir tatil yaptınız siz. Bayağı uzun bir tatil yaptınız. Tatil nasıl geçti?
Yapmadım, yapmadım be bir bir.
Az yanına git.
Çanakkale vardı galiba.
Bozcaada'ya gittim. Ha, geçen haftalarda Bozcaada Jazz Festivali'ne gittim. Evet ama üç günde o. Onun dışında Marmaris, Fethiye, Göcek, Bodrum öyle bir, bir haftalık bir tatilimiz oldu.
Maşallah.
Bir hafta bir de üç gün, toplamda on gün.
Enis Bey maşallah
Ama
Millet sezon,
diyor ama bütün sezon
siz de şimdi a, evet
millet onu diyorum.
Çeşme'deydi.
Alaçatı muhtarıydınız yani.
Alaçatı'dan çıkmadılar.
Arkadaşlar ben
on
Alaçatı'nın
Çıkmadı, ben gördüm.
gün.
muhtarıydı.
on gün tatilim var.
ben Covid oldum. Lütfen benimle iyi geçinin.
İnanılmaz ya.
Alaçatı'nın muhtarıydınız yani. İbrahim
Hiç sorma.
Gerçekten öyle ya.
Büyükak'la beraber
Helal
Son
kapıştınız resmen.
olsun kardeşim.
dakikada Covid'im oldum geldim vallahi yani.
Bravo. Bravo.
Muhtar Covid
Tamam.
Her gün bir
oldu.
Muhtarım.
mekandaydı.
<laughs> Bu yılanları alın benden ya.
Peki çok teşekkür
Çok
Peki, çok teşekkür ederim.
ediyoruz.
sağ olun.
Teşekkürler. Çok sağ olun,
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
kırmadınız, geldiniz.
Ne demek, estağfurullah.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Foto.
Kamera ışıkları kapatmayın.